Selam tekrar Lora Buz ve bugün kadınlar ve erkekleri konuşuyoruz. Bugün çok güzel bir konuyla beraber erkeğe söylemememiz gereken cümleler. Bugün konumuz geçmişi. Neden erkeklerle geçmiş hakkında konuşmamamız gerektiğini şu anda anlatacağım. Peki, bazen biz ilişki başlandığımızda erkeğe her şeyi anlatmak isteriz, şeffaf olsun isteriz. Aramızda hiçbir gizlilik olmasın. Her şeyi konuşurken rahat olmak isteriz. Hiçbir şey iki kere düşünmeden konuşmak isteriz. Çünkü her şey sıfırdan başlamak istiyoruz. Ama aslında erkeklere konuşmamamız gereken bazı konular var ve ben onları bugün paylaşacağım. Geçmiş. Geçmiş ilişkileri kesinlikle erkeklere sormayın lütfen. Size de sorarsa siz de güzel, kibar bir şekilde geçmiş geçmişte kaldı. Evet, bir evlilik yaptım, bir kızım var ve şu anda çok mutluyum ve buradayım. Yarına bakalım. Peki ya siz onu neden sormak istiyorsunuz? Kızlar, bunu soruyorum çünkü ben de sizinle aynı kategoride olduğum için. Belki biz daha iyi olmak istediğimiz için. O eski kız arkadaşını yaptığı hataları düzeltip daha iyi olmak için biz aslında bunu soruyoruz. Yoksa çok da e, daha güzel mi değil mi? Zaten daha güzel olsaydı ya da daha iyi olsaydı şu anda o sizinle değil onunla beraber olmuş olacaktı. Ve kesinlikle sormuyoruz. Çünkü erkekler öyle bir e, varlık ki size söyleyebilir. Evet, altmış doksan, doksan altmış yani bütün ölçüleri sahip olan bir kadın aslında öyle değildi ve siz ömür boyu bunun kafanızda ay o çok zayıftı veya top modeldi veya Türkiye güzeli veya dünyanın en güzel kadınlardan biri. Çünkü erkekler bazen abartır. Aslında her zaman en güzel kadınlarla beraber olmazlar. Veya çok kolay bir bir örnek göstereceğim. Yıllar önce tatile gitmiştik kız arkadaşlarla ve orada eski erkek arkadaşımla karşılaştım. Evet, yeni evlendi, eşi vardı yanında. Ve karşılaştığımızda tabii ki o şaşırdı. Biz de merhaba dedik ama ben hiç niyetim yoktu ona kim olduğunu veya burada ne yaptığımı yıllar sonra anlatmaya tabii ki düşünmedim. Arkadaşımı tanıdığı için o da merhaba demek zorunda kaldı. Ve kız eşine sordu, bayanlar kim, o da demiş ki hayatına en büyük hatasını yaptı. Eski kız arkadaşım. Peki siz ne düşünürsünüz bu konuda? Sonradan e, telefonda veya tabii ki on gün daha aynı tatil e, köyünde kalmamız için tesiste yani mecburen karşılaştık ve bana ne dedi biliyor musunuz? Dışarı tek başına odadan çıkamıyorum.
En büyük hatası, ben de onu söyledim. Sen neden öyle bir şey söylüyorsun? Yani ne gerek var kadın bilsin. Şu anda o bütün gün orada tatilde, şu anda inşallah unutmuştur diye düşünüyorum. Ama o zaman da her gün acaba o daha mı güzel? E yaz olduğu için tabii ki herkes özeniyor akşamları yemeğe çıkmak için vesaire. En güzel elbiseleri getiriyoruz tatile ve e, doğal olarak o da endişeleniyor. A, o daha mı güzel, ben mi daha güzelim? Soru işaret ve boş, çünkü gerek yok. O iyi olsaydı ben onun hayatında olurdum. Ben daha iyi olsaydım ben onun hayatında olurdum. Önemli olan şu anda, dün değil, geçmiş değil. O yüzden erkeklerle konuşmuyoruz ve soru sormuyoruz. Sizden lütfen rica ediyorum. Diğeri, erkekler e, net olmak ister. Böyle dolan, kelime dolandırmayı asla istemez ve size çok sinir olurlar. Ve o yüzden onlarla ay ben seninle nasıl konuşmamı istersin ya da ben seninle nasıl daha iyi olmamı istersin, bu konuları onlarla konuşmayın çünkü onlar nefret ederler ve sizi ciddi bile almazlar çünkü siz kendinizden emin değilsiniz demek ki. O yüzden erkeklerle lütfen net olalım. Net. Ne istiyorsanız direkt böyle hop diye soralım. Diğer konum şu anda burada. Erkekler bugün, şimdi sizin onları sevdiğinizi bilmeye ihtiyacı var. Gerçekten dün değil bugün onlara motive edilmesini ister. Şu anda senin, sen benim için en önemlisin. Yani bunlarla konuşmak ister. Ya sen dün böyle yaptın, sen geçmişte böyleydin, ben geçmişte o adama aşık oldum vesaire. Öyle şeyleri kesinlikle söylemiyoruz. Ben seni seviyorum ve ben senin yanındayım. Evden işe gidince onu mutlaka ona e, şey yapın, e, ne deniyor, motive edin ve onunla bugün burada olduğunuzu, geçmişte değil, geçmişle yaşamıyoruz, bugün ve burada. Ve lütfen kızlar, erkeklerimizi seviyoruz çünkü e, anlaştığımız ve sevdiğimiz kişileri bulmak kolay değil. Bulduğumuzda e, harcanmayalım. Çünkü sonra çok pişman olacağız ama pişmanlıkta yer yok bizim hayatımızda. Ve e, ay, bu konuyu hiç sevmiyorum ama erkeklere sormamamız gereken konular. Korkuları, korkuları lütfen sormayalım. Çünkü erkeklere sorduğumuz zaman da yani onlar hem kendilerini e, rahatsız hissediyorlar hem bu konuda biz yüzde doksan ne yapıyoruz? Örnek getireceğim. Şimdi erkek mesela köpekten korkuyor ve bunu size söylemekten çekiniyor. Fakat e, bir yoldan gitti ve orada bir köpek ona saldırır ve siz diyorsunuz ki ne olur anlat, ben Kızmayacağım sana. Erkek size anlatmaya başlıyor. İşte ben oradan gittim, orada işte köpekler bana saldırdı. Siz ne yapıyorsunuz? Ya ben sana dedim o yoldan gitme, bunu yapma vesaire vesaire ve erkek o an düşünüyor ki pişman oluyor size anlattığı için. O yüzden erkeklere korkuları sormuyoruz. Sormuyoruz. Aa, belki size anlatmak isterse, dertleşmek isterse tabii ki dinleyebilirsiniz. Sizden bir fikir almak isterse tabii ki siz fikrinizi söyleyebilirsiniz. Ama sizin fikriniz, sen erkeksin, sen daha iyi biliyorsun. Yani ben sana katılıyorum ve biliyorum sen daha iyi bir sen iyi bir karar vereceğini. Ama ben olsaydım ya da benim fikrimi dinlemek ister, ben böyle yapardım. Ama kesinlikle ısrar etmiyoruz. Yapmak istediğiniz veya ona verdiğiniz öğüt. Çünkü unutmayın kızlar, biz erkekleri kurtarmıyoruz. Kurtaramayız. Erkekler bizim kurtarıcı. Ben Lora Buz ve bugün geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Programa beğen yapın. Haklıysanız da beğen yapın. Ben haklıysam da beğen yapıyorsunuz. Soru soruyorsunuz bana ve kanalıma abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Size sevmeye kimse engel olamaz.